Arkadaşlar herkese merhaba. Eğitim serimizin on dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde orkumuza zarar alma ve ölme fonksiyonları tanımlayacağız arkadaşlar. Bir önceki dersimizde orkumuza yürüme işlemleri tanımlamıştık. Şöyle göstereyim hemen. Ne yapıyordu? Orkumuz artık bize doğru hareket edebiliyordu arkadaşlar. Tamam. Şimdi animatör penceresinden ilk olarak bir parametre oluşturuyorum arkadaşlar. Boolean olacak bu parametremiz. İsmini atak var yapacağız. Daha sonrasında da buraya bu atak var condition'ını ekleyeceğiz arkadaşlar. Sonrasında da make transition yapıp tekrar yürümeye geçmesi için bu condition'ımıza atak varı false yapacağız arkadaşlar. Daha sonrasında da hurt ve die animasyonlarını ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu animasyon penceresini yukarı kaldırıyorum. Ne yapıyorduk? Orkumuza tıklıyoruz. Daha sonrasında Create New Clip deyip New Folder'ın içine hurt olarak kaydediyoruz arkadaşlar. Proje kısmından e, malzemeler, düşmanlar, P N G, birinci ork dedikten sonra buradan buraya kadar alıyoruz arkadaşlar. Bunu on yapıyoruz. Daha sonrasında da tekrar Create New Clip diyoruz ve die animasyonunu alıyoruz arkadaşlar. Pardon. Şimdi die animasyonumuz neredeydi? Burada. Buradan başlıyor. Buraya kadar sürükleyip bırakıyoruz arkadaşlar. Yine frame sayısını ona düşürüyorum. Daha sonrasında animation penceremi tekrar yerine alıyorum. Animatör kısmından Any state'ten hurt'a ve die'ya arkadaşlar bir transition oluşturuyorum. Daha sonrasında iki tane trigger oluşturacağım. Biri hurt olacak. Diğeri de die.
Tamam. Şimdi proje kısmından Assets'lere, Assets'ten Prefab'a gidiyorum arkadaşlar. Alev topu. Ne istiyorum? Alev topuyla orkumuz trigger yapsın arkadaşlar. Bunun için bir script oluşturacağım. Add component diyorum. Alev topu adında yeni bir script oluşturuyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu scriptimi açıyorum. Update ve start metoduyla işim yok. Bunları siliyorum. Hatta şunu da silebiliriz. On trigger diyorum arkadaşlar. If collision nokta game object nokta compare tag parantez içinde player ise, bunun başına bir ünlem alıyorum arkadaşlar. Yani player değil ise oluyor. Ve buraya bir parantez daha koyuyorum. Tamam. Bunu da düzgün yazalım. Player olacak. Diyorum ki destroy game object diyorum arkadaşlar. Daha sonrasında bunu kaydediyorum. Oyunumun arayüzüne dönüyorum. Şimdi ne olmasını bekliyorum? Alev topu player'ın dışında herhangi bir game objesiyle temas ettiğinde alev topu yok olsun diyorum arkadaşlar. Ee, bir şey kaydetmemişiz. Yok, burada bir boşluk olmuş. Tamam, tekrar kaydedeyim. Bir hata verdi. Bakalım. Pardon, şimdi buraya bir parantez daha mı açmamız gerekiyor? Evet. Bir parantez unutmuşuz arkadaşlar. Bunu alıp buraya getiriyorum. Tamam, şimdi kaydedelim. Oyunumuza dönelim.
Şimdi ne dedik arkadaşlar? Alev topumuz herhangi bir nesneye çarptığında yok olsun dedik. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi orkumuza çarptığında alev topumuz yok oluyor. Şimdi bunun temaslarını yapacağız arkadaşlar. Ne yapıyorum? Enemy Controller'a geliyorum. On Collision Enter iki D diyorum. Tekrar if diyorum. Collision nokta game object nokta compare tag eşitse player'a bir boolean oluşturmuştum, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Diyeceğim ki enemy animator nokta set boolean attack var true olsun. Tamam. Bunu kaydedelim. Şimdi oyunumuzun arayüzüne dönüyorum arkadaşlar. Proje kısmından prefab alev topuna bir etiket ekliyoruz arkadaşlar. Alev topu adında. Ee, etiket eklemeyi bilmeyenler için tekrar söylüyorum. Add tag diyoruz arkadaşlar. Buradan artı işaretine basıp alev topu diyorsunuz. Daha sonrasında da alev topu prefabına dönüp tagini alev topu olarak değiştiriyorsunuz. Şimdi tekrar scriptimize dönüyorum. Ve diyorum ki on collision on trigger diyorum arkadaşlar. If tekrar aynı şeyler, collision nokta game object nokta compare tag alev topu ise diyorum. Burada şimdi zarar alma ve ölme fonksiyonları oluşturacağım arkadaşlar. Şimdi şurayı boş bırakıyorum. Diyorum ki void die, pardon, void die deyip bunun içine diyorum ki enemy animator nokta set trigger Die olsun. Ve daha sonrasında da destroy game object diyorum arkadaşlar. Şimdi de bir hurt fonksiyonu oluşturalım. Burada diyorum ki enemy animator set trigger hurt olsun. Ve daha sonrasında buna parantez tırnak içine almak gerekiyor. Tamam. Daha sonrasında bir zarar görmesi için düşman canını azaltacağız arkadaşlar. Private private float olsun. Enemy health diyorum. Ve daha sonrasında yine private float take damage diyorum arkadaşlar. Bunlara bir değer de atayabiliriz. Örneğin bu yüz olsun. Alınan hasar değeri de yirmi olsun arkadaşlar. Ne yapıyorum? Diyorum ki enemy health eksi eşittir take damage diyorum arkadaşlar. Yani sağlıktan damage'leri düş diyorum. Ve daha sonrasında if diyorum. Enemy health küçük veya eşitse sıfıra die fonksiyonunu çağır diyorum arkadaşlar. Şimdi burada da daha önce trigger açmıştık. Burada da oluşturduğumuz hurt fonksiyonunu çağırmasını istiyorum. Şimdi kaydedelim. Oyunumuza dönelim. Animatör penceresine tıkladık arkadaşlar. <coughs> Hurt fonksiyonumuz gördüğünüz üzere trigger açık değil. Trigger'larını açalım. Die içinde bunu da trigger'ını açalım arkadaşlar. Daha sonrasında hurt'tan yürümeye bir transition oluşturuyorum arkadaşlar. Sürekli atak almaması için. <coughs> Pardon. Şimdi tekrar oyunumuza dönüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş de gördüğünüz üzere öldü arkadaşlar. Ama die animasyonu çalışmadan öldü. Bunu nasıl erteleyebiliriz? Şöyle tekrar enemy controller'ın içine geliyorum arkadaşlar. Bir private float oluşturayım. Life time diyelim arkadaşlar. Eşittir beş F olsun. Yani beş saniye sonra gibi anlayabilirsiniz onu, beş F. Daha sonrasında bu ölme animasyonunun içine arkadaşlar virgülden sonra bir lifetime yazıyoruz. Kaydediyorum. Şimdi tekrar bakalım. Ölme animasyonumuz da çalışacak mı? bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz üzere çalıştı arkadaşlar. Biraz uzun olmuş ve die animasyonu proje kısmına geliyorum. Assets'ten nereye kaydetmiştik? New folder'a. Bunu durduralım. Die animasyonun loop'unu kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar çalıştıralım. bir, iki, üç, dört ve beş dedim. Ve durdu arkadaşlar. Tamam. Burada düzeltmemiz gereken bir şey var. Birincisi bu beş F'i üç F yapayım. Ve daha sonrasında bu Buraya bir ne yapalım? Yine enemy animator diyelim arkadaşlar. Set float diyelim. Speed sıfır olsun. Yani hareketi sıfırlasın diyorum arkadaşlar. Ama bunu şuradan önce yapalım. Destroy'dan önce arkadaşlar. Bu araya koyalım. Şimdi bunu tekrar kaydedelim. Oyunumuza geri dönelim. Ork'u tıklayalım. Buraya bir float oluşturalım. İsmi speed olsun. Speed olsun. Die'ya aynı zamanda, pardon, speed diyecektik. Speed fonksiyonunu da ekleyelim arkadaşlar. Şimdi bakalım. bir geliyor. iki, üç, dört, beş ve beşinci fonksiyonda öldü. Bunu silelim arkadaşlar. Constraint'ini kullanalım. Constraint ile donduralım hepsini. Bir saniye. Onu Player Controller'da şu şekilde yapmıştık hatırlıyorsanız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada constraints'i kullanarak rigid body'sine ulaşacağız arkadaşlar. Onu da nasıl yapalım? Enemy Controller'a gelelim. Bir enemy body oluşturalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir rigid body diyor. Enemy body oluşturacağız. Private Rigid body iki D ve ismi enemy body olsun arkadaşlar. Daha sonrasında nerede yapıyorduk bunu? Burada enemy body nokta constraints nokta freeze all çıkmayacak çünkü bu daha henüz start metodu içinde tanımlamadığım için burada gözükmüyor. Start metodu içinde arkadaşlar diyorum ki enemy body eşittir get component rigid body iki D diyorum arkadaşlar. Buraya bir parantez açıyorum. Tamam. Şimdi burada şöyle yapıyoruz. Yine bu destroy'dan önce enemy body nokta constraints nokta constraints diyoruz. Eşittir diyoruz arkadaşlar. Rigid body constraints iki D nokta freeze all diyoruz. Noktasından sonra freeze all. Tamam. Şimdi geri dönelim. bir iki üç dört. Şunu kaldıralım. Tekrar çalıştıralım.